Aksarayspor Nazilli Spor'u 2-0 mağlup etti ve 5. haftayı lider olarak tamamladı. Önce kulübün basın sözcüsü Rafet Altınpınar'ı dinlemek istiyoruz. Rafet Başkanım, 2-0 galibiz ve lideriz. Neler söyleyeceksiniz?
Kendi saha ve seyircimiz önünde güzel bir müsabaka seyrettirdiğimizi umuyorum. Güzel bir skor oldu. Biz olayın ta başında söylediğimiz gibi amacımız şampiyonluk. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Van'daki hedef maçımız Van, ona kilitlendik.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Takım kazandı.
Gayet güzel, gayet güzel ve mutluyuz.
Yani Van Karaman maçının ardından iç sahada galip gelmek.
Gayet güzel, gayet mutluyuz. Şehrimize hayırlı olsun.
Evet Ahmet Başkanım, gerçekten büyük emekler veriyorsunuz. Şampiyonluğa bir takım kurdunuz ve 5. haftayı lider tamamladık.
İnşallah hep böyle gideriz. Bozulmayız. Dediğimiz gibi o gün de dedik. Maç baş baş bakıyoruz artık. Karaman maçı bize bir ders oldu. Bugün de stresli bir maç oldu. Kolay maç olmadı. Çok gol kaçırdık. Toplarımız direkten döndü ama kazanmayı bildik. Takımın kazanma alışkanlığı devam ediyor. Bu bizi sevindiriyor. Topçularımızı, teknik heyetimizi, taraftarımıza bu galibiyet herkese armağan olsun. Topçularımızın ayağına sağlık. Öyle devam edeceğiz inşallah. Bilal Bey.
Başkanım, kulüpte hava nasıl?
Kulüpte çok iyi bir hava var. Dostluk, arkadaşlık, aile havası var. Bu da sahaya yansıyor. İnşallah böyle devam edecek. İnşallah Allah yardım ederse, bu şekilde devam edersek, oynarsak da lider olarak ipi göğüsleyeceğimize inanıyorum.
Bu hafta da Van'a gidiyoruz. Ligin en zor maçlarından bir tanesi.
Evet. Evet. Zor. Kolay rakip yok. Kolay takım yok. Bunu baştan beri söyledik. Van da bizim ikinci ligdeki her takım gibi bir rakibimiz. İnşallah orada kazanacağız. Yani kazanmayı istiyoruz. Çünkü bizim beraberliğe veyahut da puan kaybına şeyimiz yok, tahammülümüz yok. İnşallah kazanırız. Puan ve puanlarla döneriz. En büyük amacımız, hedefimiz Aksaray'ı hep birinci olarak tutmak yani şu anda. İlk yarının sonuna kadar.
Ahmet Başkanım, son sorum. İç sahada biraz kazanmakta zorlanıyoruz. Onunla
Stres oluyor, stres oluyor. Öyle maçlar oluyor. Özellikle stres oluyor. Onu biraz strese bağlıyoruz ama bugün iyi oynayarak skora gittik. Stres çok etki etmedi. Bir Karaman maçı gibi değil. Takımımız iyi yolda. Bize güvensinler. Ben taraftara seslenmek istiyorum. Taraftar da işte eline geleni yapacak. Karşı tribünler yine yarı yarıya boştu. Bu da bizi çok üzüyor gerçekten. İnanmış bir şehir, inanmış bir takım, inanmış bir taraftarı var. Taraftarımıza ben başından beri söylüyorum. Gelin burayı doldurun. İyi bir atmosfer yapalım bu arkadaşlar, bu çocuklara. Daha iyi olalım. Bu son diyeceğim de.
İbrahim Yılmaz iki asist yaptı. Gol atmadı ama iki asist yaptı.
İbo'nun en büyük özelliği o. Herkes İbo'ya gol atar diye bakıyor ama her maçta 2 asisti, 3 asisti, 1 asisti oluyor. Golcü her zaman gol atacak diye bir şey yok. Gol attırır. Golünü de attırdı bugün yine 2 tane asistten. Maşallah nazar değmeyelim. İnşallah böyle devam edecek İbo.
Tebrik ederiz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.